Bugün sizlerle birlikte bu Göçebe M dördü çıkartacağız. Ee, yüz elli T L civarı bir para yatırdım. Vallahi. Şimdi şu M dördü alacağız. Biraz şans ezeceğiz. Hadi bakalım. Bak üç kere yapıyorum. Bu şeyin. Roket dayının taktiği üç kere yaptım. Adam tek attı anasını satayım. Gel oraya bir onu öyle çat. Tek atmam yok mu? Evi yıkarım bak kardeş. Dur bekle. Bekle bak. Hadi. Hadi abi. Hadi. Ya verin sen ya. İşte bu. İşte bu kanka. Abi verdi. Göçebe M dört artık bizde be. Ama parçacık <laughs> vermedi. Nasıl yükseltecek? Ya yükseltir o kolay. İkinci M dördü vermesi yok mu? Aha parçacık verdi. İyi. Güzel abi. Çok iyi. Şimdi M dördü büyük ihtimalle basamıyoruz. Dur be kardeş, şunu şuradan açalım. Abi ben vermeyecek sandım ya. Vallahi. Bir atölyeye girelim. Silahlar kısmına. M dört nerede? Göçebe M dört. Abi ya. Boya bile yetişmemiş be kardeş. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.